Yarım İstanbul'u mesken mi tuttun aman? Gördün güzelleri beni unuttun aman. Gördün güzelleri beni unuttun aman. Seninle gidenler sılaya döndü aman. Gayrı dayanacak gücüm kalmadı yar yar. Mektuba yazacak sözüm kalmadı yar yar. Yarim sen gideli yedi yıl oldu aman. Diktin fidanlar meyveye doldu aman. Seninle gidenler sılaya döndü aman. Gayrı dayanacak <coughs> affedersiniz. Sözüm kalmadı yar yar. Mektuba yazacak sözüm kalmadı yar yar. <coughs> Yağmur başladı. Çok bir iş yapamadım. Bahçeyi temizleyecektim. Temizleyemedim. Yağmur başladı, gidiyorum. Çünkü hasta oluyorum. Yormayacağım kendim. Bir karar aldık sizle beraber. O gök, gök gürültüyü duydunuz mu, gök gürültüsünü? Anında yağmur. Aha. Yağıyor.
Öyle güzel yadırlayıp bahçede arka üstü. Oh! Hepinize selamlar ve sevgiler gönderiyorum. Yurdumun her köşesinden, yeşilliklerden, çayırlardan, çimenlerden, lahana çiçeklerinden, her şeyden. Yağmurun sesini dinleyin isterseniz. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Gideyim şuradan biraz somara alayım. Ablam somara tavası seviyor. Bir somara tavası yaparım vallahi. Evet, öyle yapacağım. Ah, eldivenim. Öbür eldivenim nerede? Burada. Doğru gidelim. Sepetimi alayım arkama. Kazmamı da elime. İneyim şuradan aşağıya. Aha. Oh. Ne kadar çay bitti. Oh. Fındıklar yaratıldı mı acaba? Peki. Şuradan biraz somara toplayayım. Oh. Oh. Aha. Burada çok güzel var.
Biraz somara da var. Somara toplayayım, doğru abam seveyim ona tava yapayım. Ben sevmiyorum ama. Ya Rabbim Allah'ım ya. Bir video çekemiyorum ya. Hiç durmadan düşüyorsun. Çevireyim göreyim onu nereye çektiğimi. Aha. Heh. Ablama bir somara davası sürprizi yapacağım dostlarım. O seviyor, ben sevmiyorum ama olsun. Ben de yerim belki. Bir sepet getirdim ona. Hastaymış, yapamamış, dökmüş onları aşağıya. Geçen hafta bir sepet toplamıştım. Bir sepet. Ben nasıl toplayayım ablacığım? Adam adar mı onları aşağıya? Allah'ını peygamberimi seviyorsan. Ama hastaydı işte, ne yapalım. Hasta da oldum insan adar. Nurunu alacaksın. Nurunu alacaksın diyor bana bir de.
Haydi nenni koçarı, koçarı benim yarım. Hop nenni koçarı, koçarı kimin yarı. Haydi nenni koçarı, koçarı benim yarım. Aman ey aman ey halim yaman ey. Seni gelip götüre arba buğday zaman ey. Her yar kar üstüne, derdim var derdim üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman ey aman ey halim yaman ey. Seni gelip götüre arba buğday zaman hey. Hey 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 yine de hey hey. Yine de hey hey. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine.
Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır. Kök gıcırtısından, kalkan sesinden, hey hey, sesinden. Ağlar seda verip seslenmeli, seslenmelidir. Yağmur vururken cama, dalarken gece kama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Hiçbir şeyde gözüm yok, sen yanımda ol yeter. Kapkaranlık odama mehtap gibi dol yeter. Yağmur vurur cama, dalar gen gece ama, özleyen kollarıma usulca sokul yeter. Bir video çektim ama bir düştü bir kalktı, hepsini inşallah izlersiniz. Sevgiler gönderiyorum. Bahçelerden işte. Elim ıslak ya, kapanmıyor. Ey. Kapanmaysa biz de kapatmayız. Kapanmıyor elim ıslak diye. Kapanmıyor ama.